Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuzenimle kulağımızda kulaklık olacak. Ben ona bir şey söyleyeceğim, o anlamaya çalışacak. Anlayamazsa 3 hakkı var. Ona elektroşok <laughs> vereceğim şu anda. Onun olmasını şu anda çok bekliyorum. Hadi başlayalım.
İlk ben başlayayım.
Tamam, hadi başlayalım. Kağıt. Kağıt. Kağıt.
Ça.
Bir hakkı gitti. <laughs> Oyuncak.
Oyuncak.
Evet. Telefon.
Uzattım. Telef. Te.
Telefon.
Telefon.
Kutu. Kutu.
Ne?
Kutu kutu. Kutu.
Kutu.
Evet. Çanta.
Saman.
Son bir hakkı kaldı. Elbise. Elbise.
El.
Bise.
Elbise.
Aha. Kulaklık. Kulaklık.
Kulak.
Lık.
Kulak.
Lık.
Kulaklık.
Aha. Çorap. Çorap.
Kat ne?
Çorap. Hakkı bitti arkadaşlar. Gel.
Hayır, bir hakkım var daha.
Bitti, hakkım bitti. Onu sayıyorum hadi.
Bir hakkım var.
Hayır.
Son hakkım.
Tamam, bir hak daha verelim. Ne desek? Yatak.
Yatak.
Yastık. Yastık.
Yastık.
Binalar. Binalar.
Bina.
Lar.
Binalar. İki kelime kaldı.
Ne diyeceğim? Işık. Işık.
Ne?
Işık.
Işık.
Avize.
Ne?
Avize.
Avize.
Kablo. Kablo.
Yaz.
Kablo.
Ne?
Son bir hakkı bitti.
Anlamıyorum.
Bak, üç tane.
Ses.
Kablo.
Lamba.
Bitti. Hadi.
Rambo.
Hayır.
Ne?
Kapat.
Sen dedim kabloydu. Aç bakayım kollarını.
Ya ama Rambo gibi çıkıyor ya. Ay ben çok verme. Çok acıyor.
Gel hadi.
Ne olur çok verme.
Tamam. Hiç çok vermem.
3 3 3 iyi. Ama ya bak yara oldu ya.
Tamam bir şey yok. Tamam bir şey olmaz.
Kan acıyor.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Hadi gel.
Kan acıyor.
Bir şey olmaz.
Vallahi acıyor. Kan olur.
Ya tamam. Üçten fazla vermeyeceğim. Öbürünü de aç kollarını.
Ay. <laughs> Ay bir düşüyor, şunu yapıştır.
Dur bunun aynısına kuzen benden çok kötü çıkarır. Şunu tutturabilsek.
Tam oturdu.
Öbürü nerede?
Şurada.
Gel. Bakın arkadaşlar.
Yapma.
Kollarını göster.
Yapma ne olur. Kan kan. Ah! Kan!
<laughs>
<laughs> Ah! Ya of gerizekalı tamam oldu.
Tamam işte. Şimdi sıra bende.
Kolum titriyor.
<laughs> Çok eğlenceli bunu yapmak.
Sıra yapacağız hadi.
Bekliyorum şu anda.
Başladı mı? Süpürge.
Süpürge.
Münazara. Münazara. Zara.
Münazara.
Men. Erkek. Erkek.
Erken.
Erkek.
Erken.
Bir. Kaldı iki.
İki hakkım kaldı. <laughs>
Pi sayısı. Pi sayısı.
Pi sayısı.
K'nın sıfatı.
K'nın
Sıfatı.
sıfatı.
K'nın dişlerinin beyazlığının çürüğü. K'nın
K'nın dişlerinin
beyazlığının
beyazlığının
çürüğü.
çürüğü.
Trafik lambası. Trafik lambası.
Ne?
Trafik lambası. Trafik lambası.
Saftirik lambası.
Trafik lambası.
Trafik lambası.
Bir hakkın son.
Desen. Desen.
Desen.
Burun kılı. Burun kılı.
Buridi.
Burun kılı.
Ne?
Burun kılı.
Buriki.
Burun kılı.
Ay, anlamıyorum Kur'an'da müzik varken.
Çok kötü ya bu şarkı. Ben yapacağım.
Dur bari ben kendime yapayım.
İki konu da. Lütfen ben yapacağım.
<laughs> Ay arkadaşlar, şu anda ben şok. Ay ben şok. Dur.
Bir de yükseğini almış ya.
En yükseği öyle o.
250.
Tamam. Aa! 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 Çok çok pis geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoya burada son verelim. Lütfen like atmayı unutmayınız. Abone olursanız sevinirim. Hepinize teşekkür ederim.
Bay bay.